Ece, kaydıraktan falan kay.
Kedi de kaysın. Kedi de. Ya anne. Aşkım. Hadi sen de. Anne nefesi gittiler. Umay'ı da öyle yapıyor. Bak bakayım ben.
Hadi kayın.
Atlayacağım ben. Ah! Ya. Çocuklar kalksın, kalksınlar. Atlayacağım.
Hadi bir, iki, üç.
Anne!
Hadi tekrar, hadi tekrar. Buradan, buradan çıkın. Buradan. Ahmet dünyaya ters gelmiş galiba.
Ben de buradan atlayacağım.
Belki sesi kapatacağım inşallah. Kapat. Hadi Ahmet, hadi çık.
Anne kedi bu.
Ada. Hadi. Hadi. Hayır Ahmet, dur bekle. Hadi bir, iki, üç.
Geliyorum abi.
Çekil çekil. At, kayma ha sakın. Çekil.
Ahmet geleceğim.
Uzaklaş uzaklaş.
Ahmet geliyorum. Hadi Umay. Umay yapsana. Böyle şöyle.
Sen de görünecek mi?
Atlasınlar.
Hafif görünür ama.
Yapma ya.
Ama yandan topları böyle yaparken.
Bekle.
Durdurayım mı? Nerede? Hangisi şu durdurmalı? Ece.
Anam sığmıyor. Sızlı.
Anne. Başa ve kadayı, başa kadayı. Geliyorum, bekleyin.
Oley.
Tek başına. Umay nerede? Tek başına. Açtım. Anne, Umay tek başına.
Hadi geç oyna.
Gelmiyor.
Umay yattı. Bence uyudu.
Aynen. Ece, düzelt Umay'ın üstünü.
Anne, anne, yürü.